Mesnevi Zerre yirmi iki. İ'lem eyyühel aziz, insanın hilkatinden maksat mahfi hazine-i ilahiyeyi keşif ile göstermek ve kadiri ezeliye bir bürhan, bir delil, bir ma'kesi nurani olmakla cemali ezeliğinin tecellisi için şeffaf bir mirat, bir ayna olmaktır. Hakikaten semavat ve arz ve cibalin hamlinden aciz kaldıkları emaneti insan hamlettiği cihetle cilalanmış, cilvelenmiş bir şekle girmiştir. Çünkü o emanetin mazmunlarından biri de insanın sıfat-ı ilahiyeyi fehmetmek için bir vahidi kıyasi vazifesini görmektir. İnsanın hilkatinden maksat bu gibi şeyler olduğu halde kısmı ekserisi perde olurlar, set olurlar. Vazifesi fetih ve açmak iken kapatıyor, bağlıyor. Ziya ve ışığı neşir iken söndürüyor. Allah'ı tevhid etmek yerine şirk yapıyor ve keza nuru imanla Allah'a bakıp mülkü ona teslim etmekle i'tikaden mükellef iken ene rasadıyla halka bakarak Allah'ın mülkünü onlara taksim ediyor. Hakikaten innel insane la zalumun elhamdülillah cehul. Mahfi hazine-i ilahiye Cenab-ı Hakk'ın isimleri, sıfatlarıdır. Bunlar mahfidirler, gizlidirler. Yani tecelli etmezlerse bilinmezler. Hadis-i kutsi'de ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim de elhamdülillah kainatı yarattım buyurulmuştur. İlahi isimlerden birisi Halik'tir. İlk mahluk olan Nur-u Muhammed'inin yaratılmasıyla bu isim tecelli etmiştir ama bu tecelliyi ancak kendisi bilmekte ve görmektedir. Sonraki safhalarda o nurdan meleklerin yaratılmasıyla yaratma fiilinin ve Halik isminin tecellilerini seyredecek ve bilecek ilk varlıklar ortaya çıkmış oldu. Onlar hem kendilerinin hem de diğer varlıkların yaratılışlarını ibretle tefekkür ettiler. Ancak onlarda tecelli etmeyen çok isimler vardı. Onların bilinmesi için meleklerin, arzın ve e, sema ve arzın yaratılması gerekiyordu. Onların bilinmesi için meleklerin sema ve arzın yaratılması kafi gelmiyordu. Bitkilerin ve hayvanların yaratılmasıyla birçok isim daha tecelli etmiş oldu. Bunlardan birisi Rezzak ismiydi. Melekler yiyip içmedikleri için onlarda bu isim tecelli etmiyordu. Bir başka isim Şafi ismiydi.
Melekler hastalanmadıkları için onlarda bu isim de tecelli etmiyordu. Bu gibi birçok esma-i ilahiye bitkiler ve hayvanlar aleminde tecelli etti. Şu var ki hayvanlar alemi bu tecellilerdeki sonsuz hikmet ve kudreti anlayacak, tefekkür edecek, hamd ve şükredecek bir kabiliyette değillerdi. Hayvanlardaki bu tecellileri de yine bir derecede olsa insan seyrediyordu. Hayvanlardaki bu tecellileri de yine bir derecede olsa melekler seyrediyorlardı. Sonunda hem bütün isimlere aynı olan hem de bu tecellileri akıl ve kalbiyle bilen, hisseden, seven, hayret eden ve şükreden bir mahluk yaratıldı. İşte bu mahluk insandı. Onun yaratılmasındaki maksat mahfi hazine-i ilahiye-i keşif ile göstermek ve kadir-i ezeliye bir bürhan, bir delil, bir makesi nurani olmakla cemali ezelinin tecellisinin şeffaf için şeffaf bir mirat, bir ayna olmak. Bu görevi yapabilmesi için insanda hem bütün isimlerin tecelli etmesi hem de bu tecellileri düşünüp idrak edebilmesi gerekiyordu. Ta ki onları doğru değerlendirip Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını bilebilsin. Hadis-i Kutsi'de bilinmek istedim, bilinmeye muhabbet ettim şeklinde ifadesini bulan ilahi maksat ancak insanın kendini iyi değerlendirmesiyle gerçekleşebilecekti. Ene bahsinde genişçe izahı vardır. İnsanın kuvveti olmasa Allah'ın kuvvet ve kudretini nasıl bilecekti? İradesi olmasa ilahi iradeyi görme ve işitmesi olmasa Allah'ın görmesini, işitmesini, merhamet hissi olmasa Allah'ın rahmetini, gazap hissi olmasa onun kahrını ve ta'dibini nasıl bilecekti? Demek ki insana verilen bu hislerin, bu duyguların, bu kabiliyetlerin birinci gayesi onları vahid-i kıyası yapıp Allah'ın sıfatlarını, fiillerini, isimlerini, şuunatını bilmesidir. Bu ulvi görevi yerine getirebilenler ilahi isimlere, Allah'ın mukaddes cemaline, kemaline bir ma'kesi nurani ve şeffaf bir mirat olurlar. Ma'kes, aksin göründüğü mekan, mirat ise görmeyi sağlayan alet olup bu bahtiyar insanlar Allah'ın isimlerini tecelli ettiği birer makesi nurani oldukları gibi bu tecellileri hem gören hem de başkalarına da gösteren şeffaf birer ayna olurlar. Semavat, arz ve cibalin hamlinden aciz kaldıkları emaneti insan yüklenmiştir. Böylece daha da güzelleştiğini, cilalandığını ve bu tecellilerle ayrı bir şeref kazandığını beyandan sonra emanetin mazmunlarından, yani bu kavram içine giren çok manalardan birinin de insanın sıfat-ı ilahiyeyi fehmetmek için bir vahidi kıyası vazifesini görmesi olduğu belirtilmiştir. Vazifesi fetih ve açmak iken kapatıyor, bağlıyor, ziya ve ışığı neşir iken söndürüyor ifadesinde İnsana bu temel görevi hatırlatılmakta, bunu yapmayanların kendi varlıklarından ve sıfatlarından ilahi marifete yol bulmak yerine kendi benliklerine bakmak, servetleriyle, makamlarıyla, ilimleriyle övünmek suretiyle o marifet ufkunu kapattıklarını ve o iman ve irfan güneşinden mahrum kaldıkları bildiriliyor. Allah'ın kulu olduklarını, onun bütün isimlerine ayna olmakla şereflendiklerini ve bu tecellilerle ilahi marifete ilerlemek için yaratıldıklarını bilmeyen yahut unutan insanları bekleyen büyük tehlike şöyle dile getiriliyor. Allah'ı tevhid etmek yerine şirk yapıyor ve keza nuru imanla Allah'a bakıp mülkü ona teslim etmekle i'tikaden mükellef iken ene rasadıyla halka bakarak Allah'ın mülkünü onlara taksim ediyor. Hakikaten innel insane la zalumun cehul. İnsan tevhid ehli olmak ve şirke düşmemek için şöyle düşünmeli. Şu el benim malım değil, emanet. Şu kolu gövdeme ben takmadım, bu gözleri de ben yapmış ve yüzüme yerleştirmiş değilim. Bütün organlarım böyle, hepsi ilahi birer mucize ve rahmani birer ihsan. Bunların hiçbiri benim kendi malım değil. Ölüm anına kadar bunları kullanacak ve kullanım şeklinden de imtihan olacağım. Sonunda imtihan evrakını masaya bırakıp sınıftan ayrılan bir öğrenci gibi bedenimi terk edip berzah alemine göçeceğim. İşte kendini ve ona takılan her türlü cihazları böyle değerlendiren insan, çevresindeki mahluklara da aynı nazarla bakacaktır. O zaman dalda dalda asılan meyvelere bakıp diyecektir ki bu meyveler bu dalın eseri değil, bu gezegenler de güneşin malı değil, yıldızlar da semanın değil. Böylece tevhidin gereğini yapıp mülkü tamamen Allah'a teslim edecek, şirkten kurtulacaktır. Bu akıl ve insaf yolunun aksine gidenler ise ene rasadıyla halka bakarak Allah'ın mülkünü onlara e, taksim ediyor. Bu cümlede geçen halk kelimesi mahluk manasındadır. Ene ile kendine bakıp bütün organlarını, duygularını kendine mülk edinen, bunlar benimdir diyen kişi Allah'ın bir kulu olduğunu, bütün bunların kendisine emaneten verildiğini unutur. Mahlukata da ene rasadıyla bakar. Ve ağacın dalı, güneşin gezegenleri, semanın yıldızları, denizin balıkları, ormanın ağaçları, bedenin hücreleri, ağacın meyveleri diyerek Allah'ın mülkünü onlara taksim eder. Emanetle ilgili ayetin sonunda böyle bir haksızlığı yapan kimseler hakkında zalum ve cehul deniliyor. Zalum çok, çok zalim, cehul de çok cahil demektir.